Evet, Necmettin Ermiş, 1987 Durağan doğumluyum. Esnaf bir babanın, ev hanımı bir annenin üçüncü evladıyım. İlkokulu Durağan Şehit Kadirler İlköğretim Okulu'nda okudum. Daha sonra Boyabat Şehit Ersoy Gürsü Anadolu Lisesi'nde lise eğitimimi orada tamamladım. Tabii Durağan'da bir esnaf ve çiftçi ailenin evladı olduğumuzdan dolayı çocukluğumuz hem esnaflık hem de çiftçilikle geçti. Aynı zamanda sosyal sportif faaliyetlerle de bulundum. Tabii Anadolu'da büyümenin en büyük avantajlarından bir tanesi bu. Babam ayakkabı tamircisi ve aynı zamanda ayakkabı üretiminde bulundu. Babamızın yanında, onların işçilerinin yanında hem ayakkabıcılık yaptım. Sabah erkenden dükkanı açardım, işte işçilerimiz gelene kadar dükkanı temizlerdim. Veya hafta sonları, cumartesi pazarları, özellikle pazar günleri kapalı olduğu zaman babam dükkanın geliri sana ait derdi. Hem dükkanı temizler hem de aynı zamanda oradan gelir elde ederdim. Bizim memleketimiz çiftçilikten kasıt çeltik üretimini yapan bir yer olduğu için orada tabii anneyle babayla küçük yaşlardan itibaren çiftçilikle de meşgul oldum. Çok erken yaşlarda traktör sürmeyi öğrendim. 7 yaşında traktöre bindim, keşen çektim. Şimdi Durağan'a hemen hemen her ay İstanbul'dan her ay Durağan'a gelirim. Bu dönemlerde genellikle çiftçilikle alakalı mevsimlerde olur. Çiftçiliği hem babama yardım etmek hem de gerçekten çok keyif alırım. Yani tarlaya girdiğim zaman, çamurun içine girdiğim zaman bir keyif alır. Benim için bir kendimi yenileme gibi olur. Bunun bana çok faydaları dokundu. Yani toprağı tanıma anlamında, oradaki halkımızı tanıma anlamında. Tabii aslında esnaflığın ve çiftçiliğin siyaset anlamında da çok faydalı oldu. Çünkü insanların derdiyle dertlenebildik. Neler hissettiklerini, neler yaşadıklarını öğrenebildik. Bunu sonradan öğrenenler siyaset amaçlı yaptığımı düşünüyor ama aslında çok farklı. Bunları yaptığım için siyasete girdim ben. Bunlardan gerçekten keyif alıyorum. Asıl mesele dertlenmek. Yani insanların derdiyle dertleniyorum, mutluluğuyla mutluluk hissediyorum. Birisi beni İstanbul'dan düğününe davet ettiği zaman insanlar beni gerçekten davet ettiğini düşünerek, gelmemi istediğini düşündüğüm için atlıyorum otobüse. Gidiyorum, düğününe katılıyorum, geri geliyorum. Eğer kendim gidemezsem oradan birisini muhakkak gönderiyorum. Sonuçta biz maaşla geçimini sağlayan insanlarız. Bu konuda tabii ailem de beni, yani eşim ve çocuklarım haklarını helal etsin. Bazen onlardan fedakarlık yaparak bunları gerçekleştiriyorum. İmkan dahilinde dediğiniz gibi imkanlarımı zorlayarak bunları gerçekleştirdim. Dediğim gibi sadece dertli günlerinde değil, mutlu günlerinde de, acı günlerinde de ilçemin halkının yanında oluyorum ve bundan gerçekten keyif alıyorum. Yani bu bir amaç için yapılırsa belli bir süreye kadar gidebilir. Ama ben bunu yaklaşık işte İstanbul'a geldiğimden beri 10 yıldır, 13 yıldır yapıyorum yani.
Liseden sonra Recep Tayyip Erdoğan Üniversitesi Muhasebe bölümünü bitirdikten sonra İşletme Fakültesinden lisans eğitimimi tamamladım. Daha sonra İstanbul Medeniyet Üniversitesi Yerel Yönetimler ve Şehircilik. Daha çok belediyede çalışmak istediğim için Yerel Yönetimler Şehircilik yüksek lisansını aldım. Sonra ilçeme katkı sağlayacağını düşündüğüm için tarım bölümünü bitirdim. Aynı zamanda ihtisas alanım spor yönetimi mezunu oldum. Kesinlikle. Yani yaklaşık 10 yıldır gündemimde belediye başkanlığı veya belediye yöneticiliği. Bu konuda akademik kariyerimi de bu minvalde planlayarak götürdüm. Şimdi öncelikle bunu sorduğunuz için teşekkür ederim. Bazı arkadaşlarım Durağan'ın Sinop'a bağlı olduğunu bilmez. Durağan'ı tanır, buna gülerler. Ya biz Durağan'ı biliyoruz ama Sinop'a bağlı olduğunu bilmiyoruz. Necmettin her ortamda Durağan'dan bahsediyor derler. Şimdi dediğim gibi esnaf bir babanın çocuğuyum ben. Benim babam ayakkabı tamir ederek, ayakkabı imalat ederek ve ilçede tek ayakkabıcı olduğu için neredeyse ilçenin tamamından bir ekmek yemişliğimiz var bizim. Bu vefa bende oluştu. Benim iki tane ablam üniversiteyi bu şekilde okudu. Ben üniversiteyi bu şekilde okudum. Yani Durağan'dan yediğimiz ekmeğin karşılığını vermek istedim açıkçası. Bir de Durağan buna karşılık verdi bana. Yani sevgime sevgi olarak karşılık verdiği için her geçen gün karşılıklı olarak arttı. Yani bu sevgim bir beklenti içinde olduklarını biliyorum. Ben bir beklenti içindeyim hizmet etmek için. Bu şekilde sevgimiz çoğaldı. Benim kefilim Durağan'dır. Necmettin Ermiş'i Durağan'daki arkadaşlarına, komşularına, mahalledeki esnaflara, hatta evindeki eşine, babasına sorabilirsiniz. Onlar benim kefilim. Ben onlarla beraber büyüdüm. Onların size diyeceği şudur diye tahmin ediyorum. Derdimizle dertlenir, mutluluğumuzla mutluluk duyar. Durağan'a hizmet etme aşkıyla yanan bir kardeşimizdir diye cevap vereceklerini düşünüyorum. Ama dediğim gibi benim kefilim Durağan halkıdır. Efendim, Durağan için çok ciddi projeler üzerinde çalıştım. Sizin de bahsettiğiniz gibi 10 yıldır belediye başkanlığı hedefimiz olduğu için ben nasıl belediye başkanı olurum değil de belediye başkanı olduktan sonra Durağan'a nasıl hizmet ederimin üstünde çalıştığımız için birçok projemiz var. Hala projelerin üstünde çalışıyoruz. Hayalim şu: öncelikle gençlerin başka bir şehirde hayal kurmalarının önüne geçmek. Kendi yaşadıkları şehirde mutlu olarak, istihdam yani iş bularak, annelerin babalarının yanında kalarak bir hayat sürmeleri. Aynı zamanda şehrimizin insanların, çocuklarının gelecek kaygısı olmaması, esnafın müşteri kaygısı olmaması, sosyal ve kültürel anlamda da tam bir şehir, ilçe olmasını hayal ediyorum. Yani kalkınmış, insanların yarınlarından emin olduğu bir şehir üzerine bir hayalim var. İnsanların mutlu olduğu, belediyesine güvendiği, yani devletine güvendiği bir şehir hayalim var.